Yangınların büyük oranda kontrol altına alındığını söyledi. Bu hafta geçen haftadan daha riskli uyarısı yaptı. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı Orman Genel Müdürlüğü Yangın Yönetim Merkezi'nde orman yangınlarındaki son duruma ilişkin değerlendirmede bulundu.
Bursa, Kestel ve Kahramanmaraş 12 Şubat yangınlarını da büyük ölçüde kontrol altına aldık. Buralarda soğutma çalışmaları devam ediyor.
Yumaklı, Karabük, Safranbolu'daki yangındaki son durumu da paylaştı. Yangının enerjisinin büyük ölçüde düşürüldüğünü söyledi.
Alan gayet iyi durumda. Şu anda arkadaşlarımız belirli bölgelerde zaman zaman sıcaklığa bağlı olarak küçük tütmeler var. Buralara odaklanmış vaziyetteler. Hiçbir noktayı gözden kaçırmadan hızlıca müdahale ederek bir yandan da soğutma çalışmalarına devam ederek alan hakimiyetine devam ediyorlar.
Bakan Yumaklı hava sıcaklıklarındaki artışa dikkat çekerek riskin geçmediği uyarısında bulundu.
Özellikle hava sıcaklıklarının çok aşırı yüksek olduğu bu günlerde bizler tedbiri elden bırakmayacağız. Risk sıfıra inene kadar soğutma çalışmalarımız devam edecek.